Bu sorumuz için tanjant ve kotanjantı sinüs ve kosinüs biçiminde yazalım. Ardından karesini alıp integralin içerisini düzenlediğimizde bu ifadeyi elde etmiş oluyoruz. Üst kısmı da arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz aslında. Sinüs iki x bildiğiniz üzere iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'e eşittir. Buradan her iki tarafın karesini alırsak ikimiz dört oluyor. Sin kare x, cos kare x. Burası sin kare x çarpı cos kare x olduğu için dördü de karşıya atıyoruz. Yani aslında bir bölü dört sinüs iki x'in karesi olarak yazabiliriz. Sin kare x artı cos kare x de bire eşit olduğundan dolayı aslında integralimizin içerisi bu ifade olmuş oluyor. Sinüs iki x'i de kosinüsün yarım açı formülünü kullanaraktan tekrardan yazdığımızda da bu ifadeyi buluyoruz. Bazı düzenlemelerle de bu denklemi oluşturup sonucu bir bölü sekiz x eksi bir bölü otuz iki sinüs dört x artı c olarak buluyoruz.